Açarken.
Ah, fuck.
Nasıl ya?
Okay, <clears throat> we are live.
Yemek yemek.
Live from Karavan.
<laughs>
Ee, seç.
Evet, yeni bölüm başladı.
Başladı mı?
Başladı.
Başlayacak mı?
Başladı.
Niye buram boş gibi duruyor? Allah Allah. Hiç fark ettin mi bunu? <gasps> Boş.
Neden boş?
Boş çünkü.
Bakayım.
Hep boş muydu? Seninki de boş.
Seninki de boş.
Benimki de boş. Seninki de boş ama çok güzel duruyor bence.
Seninki de boş. Benimki de boş. Seninki de boş. Neyse. <laughs> Live yapıyoruz. Evet.
Evet.
Vücudumuzdaki gizli mikrop.
Um, işte gördüğünüz gibi beş gündür aynı kostümlüyüm. Sen değişiyorsun ama. Ne o ya?
E yeter.
Ama yemek yiyeceğiz.
Göster göster.
Neden gösterelim?
Göster göster.
Tamam.
Gösterme.
Yemek arası çünkü. Mustafa! Mustafa yazdı. Annem iyiydi.
Okey. Ee, umuyoruz ki hepiniz güzel bir cumartesi gecesi geçiriyorsunuz. Bizimle umarım daha da güzel bir e, cumartesi gece...
Bize eşlik ediyorsunuzdur umarım.
Evet.
Evet.
Başlamadı mı? Sağ ol. Bir yandan da takip ediyoruz.
Çünkü bölüm çok güzel. Çok tatlı.
Güzel bir bölüm.
Evet, tatlı bölüm.
Güzel bir bölüm. Paten kayıyoruz.
Evet, çok güzel. Sen hatırladın bölümü.
Kaç kere düştün?
Bir dakika.
İlk defa ama ben hiç düşmedim.
Hatırladım. Evet, düştüm. Abla hoş geldin.
Ee, Hande düştü. Sen düştün mü paten kayarken?
Beni bıraktın Kerem.
Ha doğru düş. Ay yok düşmedim.
Şöyle ben benden hızını aldın.
Kendini tuttum.
<laughs> Yani tutarken benden hızını aldı ve beni bir anda bıraktın. Sonra ben bariyerlere girdim. Ayağımı vurdum. Sağ parmağımı incittim. Bunları da anlatalım mı?
Aa, şimdi arkadaşlar kusura bakmayın.
Evet. Bölüm devam ediyormuş çünkü.
Bölüm başlamış. Yalvarıyorsun şu an Kerem Gocay, Mert. Mert Gocay. <laughs> Sen neredesin sen? <laughs> Neyse. Ee, bir soru alıyoruz.
Ne? <laughs> Evet.
Sonra kapatıyoruz ki e, hep birlikte bölümü izleyin.
Bölüm. Siz bölümü izleyin, biz çalışalım. <laughs> Sonra biz de izleriz.
Lütfen Furkan'a, Furkan'a destek oluruz tabii. Yani destek oluruz. Um, Arapça konuş.
Habibi.
Habibi.
<laughs> Habibi.
E,
Ehlen ve sehlen.
Eylem ve seylem.
ben sadece Arapça küfür biliyorum ya.
Neden ya? Neyse bu konuyu hemen geç.
Gerçi ama ben yani yaşadım Dubai'de, Abu Dhabi'de beş sene.
Evet. Neden sadece aklında bunlar kalır ki?
Tamam hadi hadi size bir hara çakayım. Uh, <laughs> what is the best vacation you've been on? I want to give you a award, award to your fans.
Hayır.
Bunu koyabilir miyim?
Hayır.
Koyuyorum.
Hayır.
Hadi Hande.
Hayır.
Hadi Hande.
Hayır.
Hadi ya.
Hayır.
Hadi ya.
Mm-mm.
Geçen gece yaptın ya.
Ne yapmadım?
Sette yaptın. Setin ortasında.
Hayır. Hayır.
Peki yapmadı, şaka yapıyorum.
Yapmadım.
Yani yapıyor da arada. Neyse peki.
Yapmıyorum. Yapmayacağım.
Hande won't say fuck. Alright. We love you. Ee, hızlı oldu.
Kusura bakmayın.
Görüşürüz.
Ama bölüm çok heyecanlı bir yerde.
Ve heyecanlı bir bölümde. O yüzden kapatıyoruz şimdi.
O yüzden kapatalım. İzleyin.
Belki belki bir